Bağıl hareket. Konumuz bağıl hareket. Hareketli iki cismin birbirlerine göre hızlarına bağıl hareket denir. Eğer bu iki cisim arkadaşlar aynı yönde gidiyorlarsa birbirlerine göre hızları hızlarının farkı kadardır. Yok, karşılıklı birbirlerine doğru hareket ediyorlarsa birbirlerine göre hızları hızlarının toplamı kadardır. Öyleyse X ve Y cisimlerinin birbirlerine göre hızları 120 kilometredir. Eğer arkadaşlar K, L aynı yönde gidiyor olmasına rağmen bundan birbirlerine göre hızları hızlarının farkı kadardır. Yani 2V kadardır. K'ya göre, K'dan bakan bir gözlemci demektir bu. L'nin hızı, lütfen L K'ya sürekli yaklaşıyor gibi davranır. Çünkü K daha hızlı gittiği için L'ye yaklaşacak. Dolayısıyla buradan K'dan bakan bir gözlemci L'yi kendisine yaklaşıyor gibi görür. Eksi V'dir. O öyleyse L'ye göre hız ise, yani L'den bakan bir gözlemci ise ne yapacaktır? Onun hızını kendisine yaklaşıyor gibi gördüğü için artı 2V'dir. Burada hakeza K ve L cisimlerinin birbirlerine göre hızları da 15'tir. Dikkat edin, K L'ye yaklaşıyor. Alt taraftaki açıklamayı okuyabilirsiniz. Eğer arkadaşlar farklı boyutlarda, yani iki boyutta K ve L cisimlerin hareketlerini inceleyebilmemiz için K'ya göre L'nin hızı veya L'ye göre K'nın hızı, lütfen dikkat edin. Bu iki hareketliği ne yapacağım ben? Bir başlangıç noktasına getireceğim. Bir başlangıç noktasına getirdikten sonra diyelim ki K'ya göre hızı nedir? Bunu mu araştırıyorum? O zaman K'dan bakan bir gözlemci L'yi bu şekilde görecektir. Ancak demek ki ne yapabiliyorum? İki hareketlinin hız vektörlerini bir başlangıç noktasına getirerekten diğerleri nasıl göründüklerini ne yapabilirim? İnceleyebilirim demektir. Lütfen açıklamayı okuyun arkadaşlar. Irmak problemleri. Eğer bir cisim nehre dik bir şekilde yüzüyor ise, dolayısıyla bu cismin karşıya geçme süresi nehrin hızından bağımsızdır. Nehrin hızı ne olursa olsun bu cismin karşıya geçme süresi yol bölü hızdan dolayı ne çıkacaktır diyelim ki 3 saniye çıkacaktır. Şayet arkadaşlar eğer bir cisim nehre dik yüzmüyor da belli bir açıyla yüzüyorsa o zaman ne lazım bana? Yüzücünün dik hız bileşeni lazım. O da nedir lütfen dikkat ederseniz 3, 4, 5 üçgenini kullanalım. Buradan dolayı buradaki hızımız 4. Buradaki hızımız ne çıkacaktır? 3 çıkacaktır. Öyleyse bu cismin karşıya geçme süresi 24 bölü 3'ten dolayı 8 saniye olacaktır.
Irmak problemlerinde şayet arkadaşlar düşünün ki ırmak akmıyorsa, ırmak üzerinde bir top da ne yapar? Irmakla beraber durur. Gerçi akmayan ırmak mı olur sanki de. Dolayısıyla ırmak akıyorsa üzerine bir top koyduğumuz zaman ırmağın hızı neyse topun da hızı aynı olacaktır. Eğer arkadaşlar bir ırmak hareketli, içerideki yüzücü de hareketliyse eğer, dolayısıyla ikisinin birden hızlarının toplamı bana neyi verecektir? Cismin yere göre hızını verecektir. Basitçe şuradan bir örnek alalım. Bir cisim suya dik karşıya doğru yüzüyorsa, akıntı sağa doğru giderken bunun üzerine akıntıyı da ilave ediyorum. Yerden bakan bir gözlemci cismi ne yapacaktır? Vy hızıyla, yani yüzücünün yere göre hızı şeklinde görecektir. Buraya lütfen dikkat edin. KM yolunu, lütfen şuradaki K ile M arasındaki yolu cismin yere göre hızı çarpı karşıya geçiş süresi. 2. LM yolu. Cisim karşıya doğru yüzüyor olmasına rağmen niye M'den çıktı? Çünkü burayı ne yaptı? Akıntı belirledi. Öyleyse LM yolu nedir arkadaşlar? Akıntının sürüklemesidir. Dolayısıyla cismin karşıya geçme süresinde nehrin genişliği eşittir V çarpı T'den bulabiliriz. Şayet bizim yüzücümüz belli bir açıyla L'ye doğru yüzüyorsa, akıntımızın da hızı var bu yönde. Öyleyse cisim ne yapamaz? L'den çıkamaz. Nereden çıkacaktır? M'den çıkacak. Niye? Çünkü eğer akıntı olmasaydı kendisi L'den çıkacaktı. Akıntı ne yaptı? LM boyunca kendisini sürüklemiş oldu. Onun için bak LM nedir? Akıntının cismi sürüklediği mesafedir. O zaman cismin yere göre hızı 1. Kendi hızı artı akıntı hızı. İkisinin toplamı şeklinde, vektörel toplamı şeklinde ne yapacaktır? Yere göre hızını bulacağız. O zaman KM yolu ne olacaktır öyleyse? KM yolu cismimizin yere göre hızı çarpı karşıya geçme süresiyle ilgilidir. Şuraya dikkat ederseniz arkadaşlar, cismin karşıya geçme süresi bir nehrin genişliği D, cismin hızı V. Ancak neyi bulmam lazımdı benim? Dik bileşenini bulmam lazımdı. Yüzücünün dik bileşeni bana neyi veriyordu arkadaşlar? Cismin karşıya geçmesiyle ilgili bir süre veriyordu. Şuradaki sinüs ve kosinüsü hatırlayalım lütfen.